2024 30 Mart baharın başlangıcı, azotlu gübrelerimizin birinci uygulamasını kök tabancasıyla fındık dal iz düşümlerine uygulamaya başladık. Farkı işçilik ve maliyeti kıyaslandığı zaman katı gübreyi gömmemiz gerekiyor. Gömmek için ekstra ekstra işçilik lazım. Ayrıyeten katı azotun maliyeti çok daha yüksek. Birçok firmanın olduğu gibi sıvı azotları var. Holderle bunun gibi bir tane kök tabancasıyla uygulayabiliyorsunuz. Bahçelerimize bahar gelmeye başladı. Birinci uygulamayı yapmaya başladık. <coughs> Dal iz düşümlerine uyguluyoruz. Kışa girerken zaten kışlık gübrelemesi de yapıldı bahçenin. Fındık dal iz düşümlerinden bellidir zaten. Ortalama ocak başı 2,5-3,5 kilo litre gelecek şekilde ocağın 6-7 yerine sıkma yöntemiyle uyguluyoruz. İçine mikro azot takviyesinde de bulunduk. Tamam, kapatabiliriz.